Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. İşte karşınızda Cyclops. Abi kaos modundayız ve efsane bir hasarı var abi.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hiç acımaz abi. Kimsenin gözyaşına bakmaz. Cyclops bu.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle hemen bir ışınlanalım.
Hepsini ez ve geç.
Hemen kardeşimizin yanına gidelim.
Minyonlar doldu.
Eğer burada yakalayabilirsek bir saniye daha şey yapsaymış, bekleyeymiş, onu keserdik. Ama o kesti galiba onu. Kesti mi? Ama araba geliyor, dur. Oo, teleport meleport her şey var burada. Şöyle bir alev atışı atayım. Bir yakalayayım onu. Bir sana vurayım. Bir de sana vurayım.
İlk kan. Bir düşmanı katlettin.
Of, of ama benim buradan kaçmam lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçmam lazım. Vurmayın ulan. Vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Vicdansızlar. Of, nasıl sıyrıldık ama. Buna bir de bir can çalma çıkarız. Efsane olur, efsane. Abi Johnson'a baksana, yerinde durmuyor ya.
Düşman katledildi.
Şu zaten bu oyunda ben size attım ya. Nana'yı ben oynadığım zaman güzel ama karşısı oynadığı zaman baksana hiç güzel değil. Hiç güzel değil abi.
Düşman katledildi.
Kedi oluyorsun yani.
İkide iki.
Bakalım, dur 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 dur. Şöyle bir attım. Ah senin. Ulan helal lan çu. Helal lan sana. Dur bakalım. Abi kedi oluyorsun. Kedi ol- olmaktan şey yapamıyorsun ki. Hasarı atamıyorsun. Hey Allah'ım ya. Dur. Yattım gari yattım. Yattım gari yattım. Dur.
Düşman katledildi.
Tamam. Çu aldı onu. Güzel güzel. Bir base hemen atayım abi. Şu mana sorununu çözeyim. Abi. Hemen bir ışınlanayım abi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir teleporting. Ha, dur. Nereye geldim? Biz geldik sen kaçtın ya kanka. Ayıp sana ya. Şunu bir, sen bir gel bakayım buraya. Bir alev atışı.
Seri katil.
Kedi, bilerek kedileri aldım. Alev... Lan dur lan vicdansız. Ama sen bana mı vuruyorsun? Benim kulem de var. Kulem.
Bir düşmanı katlettin.
Kulem de var. Seni de yakaladık.
İkide iki.
ikide iki. İşte bu.
Buraya kadar.
İşte bu. Siz beni yakında biraz zor tutarsınız yalnız. Bakayım ben.
Düşman katledildi.
Tamam. Kitabı çıkarttım. üç sıfır üç oynuyorum. Abi böyle profesyonel adamlarla oynadığın zaman mesela Fanny gibi adam profesyonel adam.
Takımın bir kule yıktı.
Rahat oynuyorsunuz abi. Rahat oynuyorsunuz yani. Emin ve güvende oynuyorsunuz. Zaten böyle oyuna da böyle bir iki kişi bilen biri geldi mi tamam. Bir dakika o kedileri alayım ben. Dur dur dur. Burada bir savaş çıkacak abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Eyvah eyvah eyvah.
Düşman katledildi.
Kardeşimiz öldü. Dur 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 dur.
Düşman seri katile bağladı.
Vuracağım onu lan. Dur lan dur lan dur lan.
Kana susamış bir kule yıktı.
Vurmayın lan. What?
İkide iki.
<laughs> Vicdansızlar. Lan oğlum biz gavur muyuz lan? Ha? Vicdansızlar. Nasıl da vuruyorsunuz böyle ağzımıza ağzımıza vuruyorsunuz ha. Siz diş doktoru musunuz bakayım? Ha?
Takımın bir kule yıktı.
Ağzımızdan ne istiyorsunuz? Ama ölmedik. Abi üzerimde shutdown var. Var. Üzerimde shutdown var. Ee, şuraya <clears throat> bir operasyon düzenleyelim abi.
Düşman kana doymuyor.
Sıkıntı.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle gireceğim de giremem ki oraya. Ama bak sen kaçacaksın mı sen?
Buraya kadar.
Sen kaçacaksın mı? Güzel. Aldık onu. O kaçamadı bizden. Kaçaman, kurtulaman, uzaklaşaman. Şöyle tamam. Bir dakika. Gelecek çarpacak.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam. Şimdi buradan böyle zıng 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 zıng. Şöyle ulti şey zıng zıng zıng.
Düşman katledildi.
Evet gönderdik. Ulan. Şuradan bir çıkalım ya. Ulan. Füze gönderiyor kafaya kafaya.
Düşman katledildi.
Bak bak bak. Dur. Hele bir gelin bakayım. Hele hele bir gelin. Yok gelme gelme gelme. Gelme sen gelme. Ben sana mı gel dedim ya. Oğlum <laughs> sana mı gel dedim ben. Allah'ım ya. Verdik shutdown verdik. Benden güzel altın almıştır ha. beş sıfır altı oynuyorduk. beş bir altı gitti olduk.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Geliyorum. Geliyorum takım arkadaşlarım. Beni bekleyin.
Ya istiklal ya da ölüm. Hadi bakalım. Şöyle arkadan böyle bir yılanlayayım diyeceğim ama abi. Şuradan, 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 şuradan. Bir zıng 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 zıng. Bir dakika. Mia, Mia.
Takımın bir kule kana susamış.
Oğlum ne biçim oyuna, <laughs> oyuna bakar mısın?
İkide iki.
İyi iyi, asist de geldi oradan ha. Vurduk ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ya işte mana sorunum var ya. Ne kadar kitap çıksanız da baksanıza. Bir tane akıllı asa lazım. Bunun arkasından bir akıllı asa. Bir can çalma çok önemli abi. Kapışırken o baloncuklar var ya, onlar efsane vuruyor. Aa, bir dakika. Abi şöyle atalım. İçeriye minyon sokalım. Bir dakika. <laughs> Nasıl dürtüyorum, uzaktan uzaktan dürtüyorum da. Abi vuruyoruz vuruyoruz da. Giremedik ki. Yok yok. Adamlar sıkıntı. Aha. Dur.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
John Sean, John Sean.
İkide iki.
Dur dur, Mia Mia var. Mia Mia Mia. Neredesin Mia? Ulan kayboldun ya. Şöyle atayım. Bir dakika. Bir Q'yu atayım.
Bir düşmanı
Ulan be. Helal lan sana Çu. İşte bu. Abi yaptıkları operasyona bakar mısınız?
takım arkadaşın katledildi.
Sıkıntı abi, oraya girilmez. Lan girilmez, oraya girilmez. Bir benim bir base atayım ya, mana azaldı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel güzel. Mana da azaldı. Şöyle bir bakalım. Ee, altı bir dokuz gidiyoruz. İyi iyi, güzel gidiyoruz ya.
Kana susamış. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Orada var ya, taşlaştırmayı yeseler var ya, Fanny orada kardeşim var ya, penta atardı orada. Bir tane oynadım ben Fanny de. Heveslendim oynadım da. Ha, ha, maçı kazandık ama yani şey <laughs> diğer oynayanların sayesinde kazandık yani.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ben fan oynadım ama şey beleşkil peşindeyim yani. İki alat atıyor. Zıng zıng vuruyor zaten. Ultiyi basıyorum, alıyorum. Bekliyorum yani. Canı böyle yarıda olan varsa. Hemen şu maviyi de alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Oy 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 oy, öldüm mü ben? Öldüm öldüm.
Düşman ikide iki attı.
Abi baksanıza.
Düşman katledildi.
Ya oyun bizim aslında arkadaşlar. Gerçekten oyun bizim. Baksana ezici bir şekilde kafalarını eziyoruz yani onları. yedi iki on oynuyorum zaten. Ee, gerçekten yani oyun bizim. Baksana kuleler daha bizim kuleleri bile alamadılar. Biz yıkmışız yani, bütün görüş bizde. Agresif oynayan biziz yani. Üstünlük kuran biziz yani. Farm farkı desem bizde yani. Ama e, eğlence modu yani. Hop.
Düşman seri katile bağladı.
Ulan be. Oğlum bu şey var ya.
Buraya kadar.
Gel buraya gel, kaçma. Kaçma buraya gel. Oğlum bu ne? Abileri varmış ya arkasında. Aa, abilerini çağırmış. Toplamış mahalleyi gelmiş ya adam. Duyan gelmiş, duyan gelmiş. Oğlum kavgaya abilerini mi çağırdın sen?
Düşman katledildi.
Madem öyle biz de o zaman biz de mahalleyi toplayalım gelelim o zaman, dur.
Katil.
Madem siz bize şey yaptınız. Bakalım. Ulan. Şimdi toplanıp var ya bir, bir şeyler yapmamız lazım. Bak şimdi kardeşim oraya bastıysan taşlaştırmanı, onları senin için var ya, onları var ya doğduğuna pişman edeceğim onları.
Katlettin.
Onları doğduğuna pişman edeceğim. O bir taktik abi. Fanny'nin yaptığı bir taktik. Kafaya atıyor ama taşlaştırı basıyor. Bu sefer avantaj bize geçiyor. Daha şey ultisini kullanamadan Eudora.
Geri çekil.
E tamam, gel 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 gel. Attım attım attım, yakaladım. Aha bitti bitti. İşte bu.
Kana susamış.
Aldık herkesi.
Takımın bir kule yıktı.
Çarptın mı? Dur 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 dur. Al al.
Bir düşmanı katlettin.
Sana füze. Abi alev atışı demeyin. Bu şeyde var ya acayip bir şey yarıyor ya. iki K, üç K vurduğunu biliyorum ya. üç K, üç buçuk K vurduğunu biliyorum yani. Ama ne biçim vuruyor yani füze. Zınk adam sadece füzeyle tekliyor. Düşün yani. Şimdi e sen sattın ki biz burayı alırız.
Takımın bir kule yıktı.
Alırız yani burayı. Sattın sen. Şurayı da bir temizleyeyim abi.
Takımın bir kule yıktı.
Hoppa geldik dur. Dur geldik.
Seri katil.
<laughs> Dur dur. <laughs> Ay senin kedine ya. Abi çok gıcık değil mi bu Nana bu oyunda?
Buraya kadar.
Bu oyunda abi Nana.
Düşman katledildi.
Bu oyunda gıcık olan bak Nana. Ondan sonra Cyclops, Fanny, Leslie. Bunlar çok gıcık ya. Leslie'nin de şeyi bitmiyor. Düşün. Ultisi bitmiyor. O mermiler bitmiyor. Oo!
Kana susamış.
İşte bu. Gelme lan. Gelme lan. <laughs> Gelmesene ya. Kaç kaç olmuşuz? on bir, üç, on iki olmuşuz.
Seri katil.
Bak düşünün bu kadar gıcık bir takımda o şey karşısı o kadar böyle kanser bak.
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Gel bakayım sen. Gel ama bak ondan ben de asist almak istiyorum.
Düşman ikide iki attı.
Dur. Of.
Durdurulamıyor.
Hatta kili kaldı bende. Çok güzel.
Düşman katledildi.
Ohoho, oyun bitti, oyun bitti.
Rakibi katledildi.
Geri çekelim, geri çekelim. Bitirmeyelim ya. Bitirmeyelim abi. Fanny'e baksana şov yapıyor şov.
Geri çekil.
Kanka ya. Vallahi eline koluna sağlık ya. Yani sağ olsun geldi benimle üç maç üç maç attı yani. Çıkacaktı. Kanka çıkacağım dedi ben dedi. <laughs> Adamlar <laughs> değil milyonlar bitirmiş. Çıkacağım ben dedi. Dedim bak tadı damağımda kaldı. Hazır dedim böyle eğleniyoruz. Şovumuzu yapalım eğlenelim dedim yani. O da çıkmadı. Sağ olsun benimle bir üç maç daha attı yani. Valla gördüğünüz gibi C C'ye bakın. M V P olmuşuz burada. on iki üç on iki oynamışım. Ee, eğlenceli güzel bir maç oldu. Ee, Kaos modu abi e, hani oynayın ya. Kaos modunu oynayın abi. O kadar güzel, o kadar komik ki böyle. Anladın mı? Yani böyle şey, hasarlar da yüksek fazla ya. Çatara patara çatara patara vuruyorsun yani. Dostlarım buraya kadar izlediyseniz zahmet olmazsa abone olup like atarsanız, yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.